Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökçen. Bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Tek başımayım. Avarisya map'indeyiz. Çok sevdiğim bir map. Alıp hemen rotama doğru gideceğim. Rotam burası değil, şurası, tamam. Ortaya koyacağım, hemen alıp gideceğim. Bu arada arkadaşlar şöyle, tamam. Tamam, lagım yokmuş. Bir saniye. 2, 1 bas. Tamam, şöyle alalım. Bir rotama doğru. Burası. Benim rotam burası. Ve yanlış gitmişim. Yanlış, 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 çok yanlış, çok yanlış, çok yanlış. Yanlış. Aa, şuraya gitmem lazım. Ah, bitti benim şey bitti. Rota şu an bitti. Ve şu an herkesi alıyorlar. Ve ben ölürüm. Oba. Bunda vuracak hiçbir şey de yok. Gel inşallah. Gitti. Ve Iron Sword yapamayacağım. Kim o ya? Aman. Bu arada arkadaşlar Leaf Gaming'in Tepek'ini gel lan. Sen kimsin amına koyayım bana sataşıyorsun. Gel. Ve kim gelirse ölürüm şu an. Bebenin teki de gelse ölürüm. Bir Iron kılıç. O Iron kılıç, Iron kılıç. Aa, ortada chest yok değil mi bana? Chest şey yok değil mi? Crafting table varmış. Bak. Ye ye ye. Açım şu an öleceğim. Bas bas bas. Olmaz şu an yanımda Iron kılıç var. Ve bu video çıkarsa çok sevinirim. Benim rotama gitmişler mi? Gitmişler burada. Gitmemişler. Aa, gitmemişler lan. Salaklar gitmemiş diyecektim, gitmişler.
Ben zaten öyle çekeyim. Ve şu an şu anda şey yok ya. Okum yok. Okum yok. Yayın. Yay lazım. Oha, ne oluyor? Bu arada arkadaşlar MCSG'deyiz. Sonra demeyin bana. Bebe. JRT'de normalde bu. Ya bütün her şeyde var ya bu. Bu mis şu an herkesi öldürecek durumdayım. Abi hiçbir şey yok ya. Oh. Ne la? Bir tane daha iron kılıç yaparım. İstesem de yok, yapmayacağım. Ve kim gelmiş buraya ya? Ha, buraya uğrayan bile olmamış ki. Bu aralarda normalde diamond kılıç çıkıyor JRT'de. MCSG'de olduğumuz için hiç diamond kılıç derdi yok. Şöyle gidelim. Ve burayı hiç bilmiyorum ya. Rotam. Rotam ama hiç bilmiyorum. Oh, bu inşallah çıkar bu el. Bu el inşallah video çıkar. Ve abi üzerimde bir şey olsun ya. Lütfen olsun ya bir şey. Üzerim şu an deri set. Adamlarda iron set vardır. Hiç hani şeysiz, sorgusuz, sualsiz adamlar beni çatır çatır öldürür. Crafting burada da varmış. Bir iron kılıç yapsam mı? Yapmayayım baba. Gelsin. Aa, arka bir dakika var, bir dakika var, bir dakika var. Deathmatch'e bir dakika var ve benim şu an hiçbir şeyim yok. Adam geldi bana sataştı. Adamı aldım, çok güzel oldu. Oh mis. Oh iron.
Stand still. Hiç bırak. Sadece bana çakmak yapacağım ama. İsim gördüm ve 5 saniye var. Şöyle yemem lazım. Hayır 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 hayır. Kim var? Tamam gel buraya. Dur hemen yemek yemem lazım. Gel buraya, dur dur dur. Hayır. Hayır abi, hayır hayır hayır, öldürme lütfen öldürme. Allah rızası için öldürme. Allah rızası için. Evet aday. Oh, kaçırdı. Mal. Ah. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Adam aldı beni. Ama videoyu koyacağım çünkü elimde şu an video yok. Adam hack değildi. Adam beni aldı. Bu arada MCSG'nin ikinci versiyonunda böyle boktan bir şey. Hemen şöyle yerimize, benim kendi yerime geçeyim şöyle. Oh mis. Kasma, kasma, sıçarım beynine, kasma. Oh neyse ya. Şu portalın yanında mis. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi bu videoyu hemen paylaşamam belki. Neyse, hoşçakalın. Oh yeah.